Evet, 5 Temmuz 2025 Urfa merkezde. Şu an bulunduğumuz yer Fırfırlı Cami. Fırfırlı Cami nerede? Urfa, Şanlıurfa kent merkezinde. Efendim Vali Fuat Caddesi üzerinde yer almakta. Daha önce tabii ki burası kilise olarak yapılmış, inşa edilmiş. Yapının esas adı 12 Havari Kilisesi olup Aziz Havariler Kilisesi olarak da anılmaktadır. Evet. Kitabesi bulunamadığı için inşa tarihi tabii ki pek bilinememektedir haliyle. Efendim kaynaklara göre Van ilindeki tarihi Varak Manastırı'nda bulunan ve Hristiyanlık açısından büyük önem taşıyan Varak Haçı 1092 yılında Urfa'ya getirilerek bu kiliseye konulmuş. Bu da tabii çok önemli bir bilgi. Ben şimdi diğer taraflarını da böyle gezerek size anlatmaya çalışacağım. Efendim hemen binanın tabii bu şu an cami olarak kullanılıyor. Zamanında kilise olarak yapılmış dedik. Osmanlı döneminde yapı üzerinde rüzgar gülü benzeri tabii materyaller olduğu için halk arasında buraya ne demişler? Fırfırlı kilise olarak isimlendirilmiş. Daha sonra 1956 yılında, evet bayağı geç, 1956 yılından sonra camiye çevrildikten sonra aynı isim camiye de verilmiş, değil mi?
Evet.
Yani daha önce tabii bir süre burası o cami olmadan önce herhalde ki veya sonra bilmiyorum, önce diyelim cezaevi olarak da kullanılmış. Çok farklı hakikaten, duvarları ne kadar diyebilirim? 1, 1,5, 2 metreye yakın duvarlarının taş duvarları ve kalınlığında büyük bir yapı.
Kalınlıkta.
Bu ara evet burada bir genç kardeşimizi yakaladık. Efendim merhabalar, sizi tanıyalım.
Ben Birkan Meyveci.
Birkan Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Buralısınız, Urfalısınız.
Urfalıyım, evet.
Hatta belki bu mahalledensinizdir.
Bu mahallede hemen ben caminin bitişi.
Oo, bitişiktensin. O zaman siz buraları iyi biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Biz sizden şöyle bir iki bilgi alalım, beraber gezelim şöyle camiyi.
Evet.
Ben kısaca bildiğim kadar böyle bir iki efendim başlangıç detaylarını söyledim.
Baktım duvarlar 2 metre var mı kalınlığı?
Vardır büyük ihtimalle. Bir de eski mahkumların kaldığı yazılar da mevcut duvarlarda.
He, tabii bura bir ara cezaevi olarak da kullanılmış.
Cezaevi olarak kullanıldı. 1956 yıllarında falan.
56'lı yıllarda, evet. Daha sonra da tabii camiye çevrilmiş.
Daha sonra camiye çevrilmiş.
Çok büyük, çok farklı, acayip korunaklı bir yapı.
Evet. Aynen öyle.
Böyle büyük bir avlu içinde. Şöyle, ya makinem de bazen yeterli olmuyor. Her yerini gösteremiyorum tabii. Şöyle bakar mısınız yukarıya? Şu köşelere, efendim şu işçiliğe. Evet, burası da hiç bozulmamış.
Bozulmadı, evet.
Zamanında kilise olarak yapıldığı şeklin aynısı.
Sen şu duvarda hala mahkumun,
Yukarıda kalmış, değil mi?
şu duvarda hala mahkumun yazdığı yazılar bile duruyor.
He, bak çok ilginç. Evet, işte burada zamanında kalan işte mahkumlar. Kaç? 38 mi 78 mi orası ya?
78.
Ha, 78'li yıllar. Demek ki bayağı burada devam etmiş. Bu taşları kazıyarak buraya tarihlerini yazmış bu gençler.
Karşıda. Karşıda da
Efendim Halfetili burada bir vatandaş, o da yazmış kendisini. Taş duvarlara yazmışlarız ya, değil mi? İşte bunun orijinali burada. İsimlerini burada kaldıkları sürece bu duvarlara işlemişler. Şöyle şu kapıyı da böyle güzel bir gösterelim.
Çan Kulesi yukarıda.
Şu tepede az önce tabii ben gösterdim size tekrar. Evet, Çan Kulesi işte bu gördüğümüz yer. Buranın özelliği hiç bozulmadan böyle günümüze kadar gelmiş, değil mi? Bu yan taraftaki taşlar tabii lahit taşı, şu siyah olan.
Lahit taşlar. Yani yazın evet.
Hem siyah var hem renklisi var. Bak bu renkten de, değil mi?
Aynen öyle. Yazın serin, kışın sıcak tutar taşlar.
Çok da güzel bir desen verilmiş ona. Yani böyle bir gerçekten tarihi çok net de bilinmese tahminim 1200'ler falan diyor da herhalde daha binli yıllarda daha da büyük ihtimal eskidir.
Daha da eskiliği vardır. Eski.
Değil mi?
Evet.
Sizde komşular olarak burada farklı bir anlatımlar var mı? İşte şöyle olmuş, böyle olmuş duyduğunuz farklı bir anlatım duymadınız yani.
Yok. Yok, duymadım.
Zamanında kiliseymiş, efendim camiye çevrilmiş.
Daha camiye çevrilmiş.
Bir dönemde de cezaevi olarak Kullanılmış bu şahane işçilikli bu yapı.
Onlar cezaevi olarak
Cami tabii şu anda kapalı, biz içeriye giremedik. Böyle dışarıdan da görüntüleri almaya çalıştık. Evet, şimdilik tekrar başka bir güzel eserde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyelim.
Yukarıda Hazreti Ömer'in savaş yaptığı.
Eyvallah. Evet, biz bu güzel camiyi dışarıdan gezdik, anlattık. Ben o ara tam gidiyordum. Efendim hocamız burada yokmuş tabii o an için. Şu an geldiler hemen bizim geldiğimizde duymuşlar. Dedi ki ben de geleceğim, güzel size burayı göstereyim. Hem de bir anlatalım. Dışını gördünüz, içeriği görmeden olur mu? Tabii ki olmaz. Efendim şöyle şu anki cami giriş kapımızdan itibaren böyle geldik. Tamamen tabii taş yapı gayet güzel olarak hem yapılmış hem gerçekten korunmuş. Böyle sütunlar üzerine oturtulmuş. Ben şimdi çok fazla iç detayı bilmediğim için buradan hemen hocamızla da tanışalım. Burayla ilgili böyle hocamız bize böyle bildiği kadarıyla hem kendini tanıtsın hem bize de efendim biz tarihe, kültüre bir yardımcı olalım. Hocam şöyle yaklaşalım mı?
Evet, efendim hoş geldiniz, merhabalar, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk. Sizi de tanıyalım kısaca hemen.
İsmim Yusuf Duni, ben Hazreti İyad bin Ganem Fırfırlı Camii'nin İmam Hatibiyim, Şanlıurfalıyım.
Evet, evet. Ne kadar güzel. O da iyi Şanlıurfalı olmanız.
Evet,
Buradaki ortamı, tarihi de çok iyi biliyorsunuz.
evet. Öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
Tabii burası geldiğiniz yer 1000 yıllık bir eser. Yani 1092 yılında Ortodoks Ermeni Hristiyan Kilisesi olarak burada 1092'de 12.
Bin. Değil mi?
yüzyılda bu eser inşa ediliyor.
İnşa edilmiş. Evet.
Bu eser inşa ediliyor. Tabii o dönem bakımından, o tarih bakımından
Hı hı.
mesela Siverek Karacadağ'daki volkanik patlamalar sonucu oluşan o sütunlar, sütunların renginden de görünüyor.
Evet.
O taşlar kullanılıyor.
O çok dikkatimi çekti.
Aynen.
Onların rengi farklı.
Siyah oluşu oradan geliyor ve özel Urfa volkanik taş ve diğer taşlarda Urfa'nın nahit taşı dediğimiz, yani aynı Harran evlerindeki gibi yazın serin tutuyor ki o serinliği görebiliyorsunuz.
He. Hmm. Volkanik taş yani bunlar. He, çok. Evet. Hı hı. Özelliği o işte. Bak burada şu an klima falan yok hiç yani.
Kesinlikle yok. O esintiyi görebiliyorsunuz.
Gayet iyi. Gayet güzel.
Kışın da sıcak tutuyor. Tabii bu eser 1092, yani 1000 küsür yıllık bir eser ve ince işçiliğiyle de göze çarpıyor.
Hı hı. Evet.
Yani örneğin işte sütunlar, o kolonlar, o ince işçilik, o ovma işçiliği zaten gözlemlenebiliyor.
Yani hakikaten yani böyle kumaş sanki kumaş dokur gibi.
O dönem şartlarında bir dantel gibi işlenmiş taşa.
Evet, dantel gibi işlenmiş gerçekten.
Tabii 1092 kilise, kiliseden de kalma izleri görünebiliyor.
Evet.
Örneğin karşıda onların ibadet ettikleri mihrap bölümü günümüze kadar geliyor.
Hı hı. Hemen şu tam bizim karşımız.
Aynen mihrap. Yakın zamana kadar, yani 1800'lü yıllarda orada büyük bir Hristiyan haçı, işte onların ibadet sürecinde olan malzemeler filan orası o görüntüye sahipti.
Evet.
Sağ ve sol iki kapımız var.
He, o yıllarda. Değil mi?
Papazın giyinme odaları sağda ve solda.
Şu gördüğümüz sağda ve hemen solda.
Orada giyinip şu bölgede işte ibadetlerini icra ediyorlar. Bu eser günümüze kadar görünüyor. Karşıda yine Çan Kulesi günümüze kadar.
Çan Kulesi'ni biz dışarıdan böyle görüntüledik.
Evet, mihraba da benziyor aynı zamanda.
Evet. Evet.
Ama orada yine yakın zamana kadar çanın bulunduğu da gözlemlenmiş yani. Orası da Çan Kulesi.
He, o da epey yakın tarihlere kadar görülmüş.
Evet.
Evet, devam etmiş.
Ve kilise olarak devam ediyor uzun yıllar, belki 800-900 yıl kilise olarak kalıyor.
Heh. Yani 1092'lerden düşün.
Tabii kilise ve çevresi de bir külliye olarak inşa ediliyor.
Ha,
Yani kadınlar için dantel kursları, yetimler için yemekhane.
sadece bu yani yapı değil.
Yani bu yapının dışında bu mahalle de adeta inşa ediliyor.
Hı, çevre, evet, evet.
Tabii bu 1092 yani Hristiyan alemi için bu önem görünüyor.
Tabii.
Tabii camimizin esas ismi tabelada da gördük, Hazreti İyad bin Ganem Camii.
İyad bin Ganem.
Bin Ganem Camii. Esas olay burada başlıyor.
Hı, hı, hı. Evet.
Yani bu isim 1092'den de daha öncesine bizi götürüyor. Yani 640'lı yıllara.
O. Oraya kadar iniyor. Evet.
Hazreti İyad bin Ganem radıyallahu anh kimdir?
Hmm,
O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle aynı odada oturmuş, sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis-i şerif rivayet etmiş büyük bir sahabe.
evet.
Yani Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin sallallahu aleyhi ve sellemle aynı odada oturduğu bir anda o da girip oturan büyük bir sahabe ve büyük bir komutan.
Yani. Evet. Evet. Komutan, asker o günün önemli.
Hazreti Ömer döneminde aynen askeri bir deha, İslam'da tabi bildiğimiz üzere mesela Kaka bin Amr Hazretleri vardır radıyallahu anh, büyük bir komutandır.
Hı hı.
Halid İbni Velid Hazretleri vardır, büyük bir komutandır.
Evet. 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 Tabii ki.
Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri de büyük bir komutan ve Halid İbni Velid Hazretleri ile çok samimi dostlardır aynı zamanda.
Evet.
640'lı yıllarda sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halifeliğinden sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliğinde İyad bin Ganem Hazretleri'nin komutasındaki 500 küsür sahabe, 4500 küsür tabi'in El Cezire'nin fethine, yani Diyarbakır, Mardin ve Urfa'nın fethine doğru yola çıkıyorlar.
Evet. Evet. Aha. Buyur. Evet, tarih.
Ve ilk durak Urfa oluyor. Urfa'da da hemen yanı başımızdaki Tılfındır Tepesi'ne.
Orayı az önce bir arkadaşımız söyledi.
Evet.
Ben de oraya hiç gitmedim. Çok da bahseden olmadı. Evet.
Oraya geliyorlar.
Oranın detayını he.
Oraya geliyorlar ve geldiklerinde de günlerden ve aydan Ramazan.
Evet.
Ramazan gününe denk geliyor. Ve bir ay orada oruç açıyorlar. Biz Tılfındır diyoruz. Oranın orijinal ismi Tel Fıtır.
Evet. Tel fıtır.
Fıtır. Hani diyoruz ya fıtır sadakası.
He, zamanla değişmiş.
Tel Fıtır demek oruç tepesi demek.
He, çok güzel bak.
Sahabe efendilerimiz orada oruç açtığı için Tılfındır tepesine geliyorlar.
Ne kadar ilginç. Evet.
Otağını, çadırını kuruyor İyad bin Ganem Hazretleri ve oradan aylarca Diyarbakır, Mardin ve Urfa'nın fethi sürecini yönetiyor.
Evet.
Diyarbakır'a gidiliyor, fethediliyor, Urfa'ya dönüyor.
Merkez burası oluyor.
Merkez bura oluyor.
Karargah.
Mardin'e gidiliyor, dönülüyor, yine Tılfındır'a geliniyor.
Evet.
Yani hemen yanı başımıza.
Hmm, bu meşhur tepeye diyorsunuz.
Bu tepeye geliniyor ve 640'lı yıllarda bu olay ceyran ediyor.
Evet.
Hz. İyad bin Ganem Hazretleri de şu anda Urfa halkı da o dönem İslam orduları komutanı Hazreti İyad bin Ganem Hazretlerine de kılıç çekmeden, kan dökülmeden de şehrin anahtarını teslim ediyor.
Ediyorlar.
Ve şu anda da Humus'ta, Suriye'nin Humus ilinde de Hazreti Halid İbni Velid ile Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri de yan yana meftun bir şekilde de mezarlarda yan yanadır.
Evet yani. Hı hı. Humus, Humus ili, evet. Mezarları da orada.
İki büyük komutan. O yüzden camimizin ismi de Hazreti İyad bin Ganem Camii.
Evet ya. Ve orijinali o, temeli orası çünkü.
Parantez içinde de Fırfırlı. Neden Fırfırlı?
Evet.
Fırfırlı ismi de 1800'lü yılların sonuna geliyor. Abdülhamit Han döneminde burada bu cami, kilise o dönem
Evet. Evet.
kilisenin tepesinde rüzgar gülü var. Rüzgar gülü.
O zamanın yani zamanın bayağı rüzgar gülü.
Aynen. O rüzgar gülü mahalleye elektrik üretiyor.
Hı hı.
Yani bu kilise mahallenin elektrik üretim merkezi.
Ha, yani rüzgar gülü tesadüfen öyle olmamış. Üretim için yapılmış.
Kesinlikle. O fırfır döndükçe fır sesini çıkarıyor ve o dönem yaşayan Urfalılar, 1800 yılların sonundaki Urfalılar o fır diye döndükçe Fırfırlı Kilise adını veriyorlar.
Hmm. Fırfırlı kilise. Ne kadar güzel.
Sonra 1800 yıllardan sonra ilerledikçe yıl 1930. 1930'da bu kilise cezaevine çevriliyor.
30'lu yıllarda.
Evet, 1957 isimler var.
He. Dışarıda gördüm çünkü izlerini falan, yazılar, bayağı bir şeyler var.
Tabii o dönemin mahkum ve jandarmanın hatıratları, isimleri caminin dört bir köşesinde kazınmış.
Mevcut, kazınmış.
O çizimler 1930'la 1957 yılları arasına ait.
30, evet.
27 yıl burası cezaevi olarak hizmet veriyor.
He. Cezaevi olarak kalıyor. Evet.
Ondan sonra Molla Abdurrahman adında bir zat Mülkünü alıyor buranın ve burayı da vakfederek camiye çeviriyor ve burayı vakıf haline getiriyor.
Evet. Camiye çevriliyor. Evet. Bize de böyle güzel bir eser.
Ve 1957'de de cami olarak hizmete geçiyor ve o dönemde mihrap ve minber eklenerek cami.
Evet. Hı hı. Bunlar bu şekilde dediğiniz dönemde.
Aynı orijinal ve sadece mihrap ve minber inşa edilerek ve o çok güzel bir ayrıntı.
Evet. Aynı taşlardan aynı heh, evet.
Örneğin diğer taşlar 1092, işte nahit taş. Peki mihrap ve minber ahşaptan değil.
Yani hiç bu 1000 yıl neresi, bura neresi?
Kesin hiç farkı yok. Çünkü bu taşların çıkış merkezi Şanlıurfa.
Çok
Öyle olduğu için de o da çok güzel.
kaynak burası, ürün de burada işte.
Kesinlikle.
Evet.
Ve 1957'de cami oluyor ve günümüze kadar da cami olarak hizmet ediyor. Çok güzel bir eser. Yani ben burayı Göbekli Tepe tabii milattan önce 10.000 vesaire ama yani Göbekli Tepe'den bir farkı yok.
Çok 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 güzel.
1092 1000 yıllık bir eser ve Göbekli Tepe gibi adeta o ince işçilik, o eserler gözlemlenebiliyor.
Gerçekten burada iyi bir
Ve vakıf olunduktan sonra da tabii vakıf olduğu için de bu camimizde yapılan dua ve kılınan namazda biraz daha farklı oluyor.
kesinlikle.
Vakıf olduğu için. Aynı Ayasofya gibi biraz da yapılan dualar kabul makamına yükseliyor diyor hocalarımız.
Hı hı. İnşallah yani herkesin bir katkısı, duası, efendim bulunduğu konumuna göre bir eseri muhakkak bir araya kalacak, bir yerlere de ulaşacak inşallah.
Evet. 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 Ve yani 1092 dedik ama 400 yıl öncesinden 640'lı yıllarda da o sahabe efendilerimizin buraya gelmesi, buralarda gezmesi, yani bu eser bile yokken sahabe efendilerimiz burada bulundular.
Evet, kesinlikle. Buralarda bulunmuşlar, konaklamışlar.
O da büyük bir tevafuk.
Evet, kesinlikle.
Ve sonra ta 600'lü yıllardan bu yana da işte Hazreti İyad bin Ganem Hazretlerinin ismi de camimizin ismi oluyor. Parantez içerisinde de Fırfırlı olarak da bilinmiş oluyor.
Bilinmiş oluyor. Evet.
Evet.
Biz de diyoruz ki burada olan veya olmayan, çok uzaklarda olanlar, Urfa'ya gelenler bu önemli güzel tarihi eserleri, bu bilgileri kaydetsinler, geldiklerinde uğrasınlar.
Evet. Evet, Balıklıgöl'e çok yakın. Balıklıgöl'ün üst tarafında diye tarif edebiliriz.
Çok yakın, evet doğru diyorsunuz.
Büyük Yol mahallesinde
Hı hı.
Fırfırlı Cami, işte Fırfırlı Kilise adında tabelalardan da gözlemlenebiliyor. Gelindiği zaman camimize inşallah bizler de hem anlatımında hem burada hizmet ve anlatım noktasında her zaman emrinizdeyiz.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Rica ederim.
Kolay.
Ayaklarınıza.
Evet hocam ya biz az önce tamam bitirdik falan diyorduk ama dışarıyı biraz daha detayları, ayrıntıyı unuttuk.
Evet. Evet, bir ayrıntımız daha var. Esas olay onu sonraya bıraktık.
Heh,
Burada başlıyor. Pembe görünümlü şu taş
evet.
işte Hristiyan alemi için ve o büyük eserlerde bu taşı da simgesel olarak Koyuyorlar ve bu renkte koyuyorlar ki bu bir işaret. Yani bura bizim için büyük bir eser, büyük bir olay diye şu pembe.
Kutsal yapı.
Aynen bir nevi kutsal.
Kutsal tabii. Evet, evet.
O renk ve o kuvars taşta yine dünyanın farklı köşelerinde birkaç yerde bulunan şu renk ve şu taşta yine Hazreti İyad bin Ganem Fırfırlı Camimizde gözlemlenebiliyor.
Hmm. Evet, bu da çok tabii önemli bir detay yani.
Evet.
Bunu da en azından biz burada çok çok işçiliği yani apayrı böyle diyoruz ya, dantel gibi yani gerçekten.
Görüntü olarak da bir estetikliği de var zaten.
Evet, bu detayı da en sona tekrar ekledik. O zaman dışarıdayım. En son efendim şöyle yukarıdan aşağı göstererek bu güzel eseri sizlerle paylaşalım. Evet.